Ezogelin çorbamız var abi.
Sen yemek mi yapıyorsun? Yemek mi yapıyorsun kardeş?
Ondan sonra
He.
kuru fasulyemiz var. Güzel abi, kıymalı. Yanında pirinç pilavımız var.
Otur üstünde.
Bunları da bir pişiyormuş gibi yapalım abi. Olmaz mı? Ezogelin çorbası.
Karıştır, seni çektim. Geç Alaaddin, sen de oraya git.
Böyle.
Burayı 14-15 senedir ben çalıştım.
Hazırlık yapıyoruz böyle abi eti.
Yusuf böyle gelsene. Geç şöyle oğlum.
İstersen videolu da yapabiliriz abi. Nasıl istersen. Ezogelin çorbasının hazırlığını yapıyoruz. Bir yandan pişirirken bir yandan da bir sonraki günün hazırlığını yapıyoruz. Genelde bizde bakliyat türleri çıktığı için buna dediğim gibi etini doğruyoruz. Gelen adaklar oluyor. Adakları doğruyoruz, pişiriyoruz tencerede. Her gün yemeğe peyderpey katıyoruz yani. Bir yemeğe 3-4 kilo, 5 kilo, yeri geliyor daha fazla katıyoruz yani. Halkımızın yardımlarıyla dönen bir yer. Allah razı olsun. Hepsi kime desek bize yardım ediyorlar. Hiç kırmıyorlar. İsim vermemizi istemiyorlar. Yani tamamen vatandaşın yardımıyla dönüyor. Babam 15 senedir burada yemek yapıyor devamlı. Allah rızası için hayrına. Yani bir beklentimiz yok. Yani tamamen halkımızın desteğiyle dönen bir yer abi. Abi sen başladı dediğin zaman ben konuşayım.
Emekli aşçıbaşıyım. Emekli oldum. Burayı 14-15 senedir halkın yardımıyla hayrım için çalıştırıyorum. Allah razı olsun tüm Darıca esnafından her türlü yardımı yapıyorlar. Biz de pişiriyoruz böyle. Gelen vatandaşlara dağıtıyoruz. Sabah 5'te geliyorum. Yemek bitene kadar buradayım. Yemek bitti mi yarınki hazırlığımızı yapıp gidiyoruz. Yardımlar iyi geliyor. Vatandaşımız iyi yardım yapıyor. Allah razı olsun yardım yapanlardan. Biz de iyi kötü çalışıyoruz işte. Şeyleri bana ait.
Burada kaç kişiye ne kadar yemek çıkartıyorsunuz?
Burada 200'ü geçiyoruz. 200'ü geçiyoruz ama 15-20 günde değişiyor. Yani bugün fazla geliyor, yarın az geliyor. Uzaktan gelenler de var. Bugün fazla alıyorsa yarın gelmiyor adam.
Burada aşçı olarak çalışıyorum 20 yıldır. Burada 15 yıldır babam hizmet ediyor aşevinde. Ben de kendisine yardımcı oluyorum burada. Yanımızda bir tane de Suriyeli arkadaşımız var. Allah razı olsun Yusuf. O da bize yardım ediyor. Takriben dediğim gibi 14-15 senedir burada bu aşevi dönüyor. Tamamen Darıcalı arkadaşlarımızın, esnaf abilerimizin, Darıca halkımızın yardımıyla çok şükür bu zamana kadar geldik. Hiç mağdur kalmadık. Kime gitsek bize işte şu malzememiz eksildi desek veya faturamız var desek veya tüp lazım desek Allah razı olsun bu zamana kadar hiç kırmadılar.